Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Roblox arkadaşlar Doors oynuyoruz. İlk defa arkadaşlar Doors oynayacağım. Yani ilk defa oynamayacağım da kanalda videolara ilk defa arkadaşlar Doors oynayacağım. Bu videoyu çok severseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer çok severseniz bu bölümleri arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hemen video geçelim lafı uzatmadan. Şöyle gördüğünüz gibi oyun çoğunuz biliyordur. Evet arkadaşlar, şu anda üçlüye girdik. Gördüğünüz gibi üçlüdeyiz. Başka birilerinin oraya gireceğiz çünkü tek oynamak istemiyorum. Gerçekten. Aha, buraya gidelim. Evet, 4 kişiyiz. Böyle bakın, ben tam buradayım. Noob'un önündeyim. Bacon da geldi. Bu arada Bacon Noob falan diyorum ama yanlış anlamayın. Yani karakter isimleri oldu öyle için öyle diyor. Yoksa ayrımcılık yapmıyorum yani. Roblox'u oynuyor arkadaşlar. Bu arada 38 aboneyiz arkadaşlar. Bir anda uçtuk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir şey alamıyoruz çünkü paramız 34'müş. <coughs> O yüzden bence basalım gidelim ya. Bu arada oyun gözden oynamış yani. Üçüncü şahıstan oynanıyormuş. O yüzden birazcık kötü oynayabilirim. Uzun zaman önce oynamıştım. Bir kere ölmüştüm. Bayağı da oynamıştım yani. 100. kapıya gelmiştim arkadaşlar. Ölmüştüm 100. kapıda. 100. kapıya gelirken ölmüştüm. O Seek'in olduğu yerde. Neyse arkadaşlar. Bu arada yorumlara oyuncu ismini bırakanlar arkadaşlar Roblox'u doğru falan oynayabilirim. Ya da başka oyun, istediğiniz bir oyun varsa. İlk önce anahtarımızı alalım. 001'in anahtarı. <coughs> Şöyle. Bu arada elim mikrofona gelebilir. Yani sesim az gelebilir. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şöyle. Işıklar kapanıp açılınca herhalde bir tane canavar geliyordu. Onda ölmemeye çalışıyorduk bildiğim kadarıyla. Şu anda üçüncü kişi gelmediği için hiçbir şey yapamıyoruz. Ses de kapalı arkadaşlar. Sesi açınca benim sesim gelmiyor videoya. Hadi ya, gel. Işıklar yanmıyor abi. Girsenize şuraya hadi. Evet arkadaşlar, 005'e gireceğiz şimdi. Girdik. Gel. Evet, şimdi ışıklar yanmıyor. Neyse. Evet, girdik. Işıklar yanıyor. Hiç ışıklar kapanıp sönmedi şu anda. Açılıp sönmedi. Gidiyoruz hala. Şu an 9. 10. kapıya geldik. Çok iyi. Bu oyunun iki, aha Allah. Arkadaşlar bunun eğer şu anda bu morun yüzüne bakarsak, bakın şurada hemen gördüğünüz ucundan ona bakarsak ölüyoruz. Yani canımız azalıyor bayağı.
Şu anda geliyor mu? Evet, gelmiyor, tamam. 13. kapıya geldik. Çok iyi diyeceğim de hadi gir ya. Üf. Arkadaşlar ben gıcık oluyorum böyle herkese bu son zamanlarda bir şey yapmayınca. Bunun sebebi bilen varsa yazsın yorumlara. Evet, şimdi tabloları tamamlayacağız. Burada tabloları yerlerine koyacağız. Aynen. Koyduk. Bunları da yapalım. Gidelim arkadaşlar. Şimdi bu şömine açılacak. Evet. Gidiyoruz. Evet, geldik. Ve 15. kapıya girdik. 16. kapıdayız şu anda. Bu gerizekalı arkadaşımız. Aa! Arkadaşlar. Yanlışlıkla canavar neydi bu? Bunun adı Rush. Yanlışlıkla ışıklar kapanmış arkadaşlar. Ben hiç fark etmedim Rush'ın geldiğini. Aa, öldük ya. Neyse arkadaşlar, bir tane daha girelim bakalım ne olacak. En azından bir 30. kapıya gelelim. O C2 tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım nerede. Şöyle bir arkadaş varmış. Evet. Evet, buraya girdim. Evet, herkes geliyor yavaş yavaş. İki kişi şu an. Bir kişi daha gelirse tamam olacak. Tamam, geldi. Bakın nasıl. Biri 31 kere ölmüş. Biri 35 kere ölmüş. Çok iyi yani, deneyimli oyuncular arkadaşlar. Bu arada bu son turumuz acayip uzamasın, çok izlenme almıyor çünkü son zamanda videolarda. En son attığım video 8 izlenmiş. Ondan önce Anime Fight Simulator 3 izlenmiş arkadaşlar. Çok izlenme almıyor videolarım, o yüzden çok uzun yapmayacağız. 50 paramız var arkadaşlar. Çakmak mı alalım, maymuncuk mu alalım? Maymuncuk alalım, lazım oluyor. Çakmak bir işe yaramıyor. Çok yani çok bir işe yaramıyor sadece, onu diyeyim. Anahtarı bunları alsın. Zaten bunlar iyi oyuncular herhalde. Baksana arkadaşlar. Hareketli hareketli zaten. Şöyle hemen birinci kapımızdayız şu anda. Abi ne yapmaya çalışıyorsun ya? Öf. Bu arada bu oyunu bilmiyor olabilir mi ya? Allah'ım. 31 kere ölmüş ama. Mallığından mı ölmüş acaba? Gelin bakalım. Ben açtım yine kapıyı. Olsun. İkinci kapıya geldik diyeceğim. AFK mısınız? Tamam, geçmişler arkadaşlar. Ben görmedim. Işıklar kapanıyor ya, o yüzden. Hiç açılmıyor ya, o yüzden. Direkt kapıyı geçiyorlar arkadaşlar bunlar da yani. Bir şey bilmiyorlar herhalde, gel. Gidelim. Evet, gidiyoruz vallahi şu an. Evet. Kötü bir, evet, şuradan çıkacakmışız.
Evet, gidiyoruz. Kaçıncı kapıdayız? 8. kapıdayız. Işıklar yanıp söndü gibime geldi. Yok gelmiyor. Tamam, iyi değilmiş. Yanıp söndü mü ışıklar? Yok, tamam. Korkuyorum arkadaşlar yanıp söndü mü diye ya. Burada yanıp sönemez çünkü dolap yok arkadaşlar. Tam yanıp sönmemiş. Bunlar da dolap aramıyor. Evet bakın arkadaşlar kapıdan girmiyorlar. Gelsenize kapıdan gidin işte. Tamam, burada da yanmadı. Buradan. Tamam. Girdik, ışıklar yanıp sönmedi. Yıldırım çarptı sadece. Evet gelin. Aa, ışıklar yanıp söndü. Dolaba girdim. Şu anda Rush geliyor. Rush gelir gelmez çıkacağım. Geldi. Ve geçti, ben de çıktım. Tamamdır. Kapıyı arıyorum şu an. Evet. Geçtim. Bir sonraki bölümde olabilir miyiz? Allah Allah. Neredeyiz ya arkadaşlar? Göremiyorum. Dolabın arasına sıkışmışız. Evet. Buradayız. Bu adam gidiyor. Aha, diğer adam ölmüş aga be. O zaten oyun. Ha, ölmemiş arkadaşlar. Yaşıyor. 7. dakikadayız lan. Bir de bayağı uzayacak gibi. Evet, şu anda kaçıncı kapıdayız? Büyük ihtimal 20'ye gelmiş miyizdir? Bakalım bakalım. Gelseniz abi. Heh. Kaçıncı kapıdayız? Oyun dondu ya. Ve 20. kapıdayız. Gidiyoruz. Kapı açılmıyor. Ya açıldı. Oyun bug'ı giriyor arkadaşlar sürekli. Biz de buradakiyle arkadaşlar buradakini değiştireceğiz. Dur lan, bu değil. Bunu bura. Lan dur. Yapamadık ya. Evet, şimdi şömine açılacak. Gideceğiz biz de. Işıklar yanıp sönmüyor hiç, yani heyecanlı aksiyon olmuyor da. Yanıp sönünce de fark etmiyoruz. Ölüyorlar arkadaşlar. Bu arada mor adam gelebilir burada. Evet, yanıp söndü. Yanıp söndü. Yanıp söndü. Herkes girsin dolaplara. Evet geldi. Geri gelmez çıkacağız çünkü ölüyoruz hemen çıkmazsak. Çıktık. Çıkamadık. Hı. Aa, bu adam öldü. Arkadaşlar. Beyaz ceketli adam öldü. O adam çok güzel oynuyordu ya. Bu adam birinci başta en baştaki anahtarı bile bulamadı lan. Arkadaşlar oyun donuyor. Ne oluyor ya? Ya öf. Oyun çok donuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Kasıyor. Güzel oyun ya. Böyle biraz fazla HDR gibi. Geldi bana ama. İnşallah rush yoktur buralarda. Yanlış yere geldik.
Ne oluyor lan? Korkuyorum arkadaşlar. Tamam, buralar değil. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa arkadaşlar, o bölüme geldik herhalde. Evet. Seek. Aa, burası çok kötü. Ben burada kaçırıyorum arkadaşlar zaten. Büyük ihtimal burada öleceğiz. Ben burada kaldım. Arkadaşlar oyun çok dondu. Dondu oyun da. Tamam, sakin. Hayır. Öldük ya. Arkadaşlar buraya geçmek istiyordum ya. Neyse arkadaşlar, C2 öldük en azından. Rush'a falan ölmedik ya. Rush'a da öldük. Bu bölüm ölmedik en azından. Neyse, kapanışı yapalım zaten artık. 32 para kazanmışız. Çok iyi. Hemen böyle şarjımıza bakalım. 32 tamam. İyi. Saat iyi. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen bitiriş yerimize geçelim. Bu video arkadaşlar bu kadardı. Daha çok bu tarz Doors videosu istiyorsanız ya da daha çok korku oyunları videosu istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 40 abone olunca da arkadaşlar sürpriz bir video var. 20 abone olunca sürpriz bir video var demiştim. Ama çok çabuk 38 aboneye gelince 40 aboneye çıkardım bu sayıyı. 40 abonede sürpriz büyük bomba bir video var. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.